Süpermen geliyor, uyan. Ben makyaj tazelemeye gidiyorum. Sen de biraz kendini ağırdan sat, tamam mı?
Selam, nasılsın?
Nasıl görünüyorum?
Merak ettim. O herif bir daha canını sıkmadı değil mi?
Hayır, çünkü sevgili olduğumu söyledim. O da bir daha aramadı.
İnandı mı peki?
İnandı ama yani buralarda olabilir. O yüzden daha inandırıcı olmamız lazım.
Efendim fotoğraflarınız.
Borcum ne kadar?
Ücretsiz efendim. İyi geceler.
İyi geceler.
Lütfen aç kapıyı ne olur. Lütfen. Ne olur beni de al. Ne olur anneme götür beni lütfen. Lütfen ne olur. Lütfen aç kapıyı. Lütfen. Lütfen aç kapıyı. Ya senden nefret ediyorum. Ben senden nefret ediyorum.
Elif!
Dokunma istemiyorum seni, dokunma.
Mehtap.
Kürşat Bey,
Elif nerede, hani getirecektin?
Elif yok.
Mehtap. Nasıl yok?
Ben gittim baktım oradan çıkmış. Buralarda bir yerdedir herhalde.
Kızım ona göz kulak ol diye ben seni buraya getirmedim mi? Ha?
Evet Kürşat.
Ee?
Baba.
İşte orada. Teyzesiyle berabermiş.
Oo. Oh, benim prensesim. Neredeydin sen? Hı?
Baba, babacığım.
Dişlerini mi fırçaladın bebeğim? Güzel prensesim benim. Biraz konuşabilir miyiz? Hamilelik haberine bozuldun. Bunu biliyorum. Ama kızım haklısın ama bu senin tahmin ettiğin gibi kötü bir şey değil. Aksine iyi bir şey. Bak mesela halan doğacağı zaman ben de kendimi kötü hissetmiştim. Ama şimdi iyi ki bir kardeşim var diyorum. Büyüyünce sen de öyle hissedeceksin.
Ben kardeş istemiyorum. Yeni bir anne de istemiyorum. Sadece kendi annemi istiyorum. Anlıyor musun? Kendi anneme.
Ama bir dakika güzel kızım.
İkisini de istemiyorum. Evimden gitsinler.
Kızım. Peki sana teyzeni çağırayım ister misin?
Hayır, artık onu da istemiyorum.